Altay ve Ejder kapışması. Altay, Ejder'in gerçek yüzünü öğrendiği için artık onun peşini bırakmayacaktır. Ejder ise Altay'ı durdurmak için beklenmedik bir hamle yapabilir. Belki de Altay'ı tuzağa düşürerek ekibiyle olan bağlantısını kesmeye çalışır. Korkut'un tehlikeli oyunu. Korkut, kraliçeye daha fazla yaklaşabilmek için büyük riskler alabilir. Ancak bu durum onun açığa çıkmasına neden olabilir. Kraliçenin Korkut'un kimliğinden şüphelenmeye başlaması işleri iyice karıştırabilir. Neslihan'ın büyük keşfi Neslihan, Selen'in makinist ile bağlantısını kesin olarak kanıtlayabilir. Bu durumda ekibin Selen'le ilgili vereceği karar çok kritik olacaktır. Acaba Selen gerçekten hain mi yoksa onu bir oyunla mı içeri çektiler? Teşkilat yeni bir operasyona çıkıyor. Örgütün büyük bir saldırı hazırlığında olduğu ortaya çıkabilir. Bu yüzden ekibimiz saldırıyı durdurmak için zamanla yarışabilir. Ancak örgütün içindeki bir köstebek onların hareketlerini önceden tahmin edip planlarını bozabilir. Daha fazla yorum ve inceleme için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.